Konuşmamıza geçmeden önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk
Bu yenilgilerin yaşanmadığı, bir huzurun olduğu, kardeşliğin olduğu, hoşgörünün olduğu, adeta 72 milletin bir arada birbiriyle kavga etmeden, birbirine saygı duyarak yaşadığı bir şehirdeyiz, İzmir'deyiz. Ve bu şehirde bir yerel yönetim, bir belediye geleneği var. Bu geleneği bugüne kadar hep Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları taşıdı. Nereli olurlarsa olsunlar, kökenleri, inançları, mezhepleri ne olursa olsun, hepsi tüm İzmirlilere eşit gözle baktı, hizmet ederken kimseyi kimseden ayırmadı. Bu şehrin, İzmir'in bu geleneğinin devam edeceğine ben inanıyorum. Ve ben bu geleneğin temsilcisi olarak sizlerin huzurunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak bulunmaktan büyük gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Dünden beri içim acıyor. Ben burada belediye başkan adayım, kendi adıma değil, Cumhuriyet Halk Partisi adına. Benim gibi düşünen siyasetçiler adına. Ama burada bir gün bir dakika yanımda durmayan bir belediye başkanımız başka şehirde başkaları için çalışıyor. Hepinize teşekkür ederim.